E, halkımıza seslendik, askerlerimize seslendik. Onlardan da aynı e, ilgiyi, sevgiyi ve cevapları aldık. Herkese çok çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Hazır mıyız? Okuyalım o zaman eserimizi. Ondan sonra ufak ufak programımızın e, sonuna yaklaştık değerli dostlar. Vedamızı edeceğiz. Bu arada e, polis kostümümüzü Bayrampaşa Çevik Kuvvet'teki e, arkadaşlarımıza, müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Yine e, bu güzel kostüm içinde e, alayımıza diyelim e, değerli büyüklerime çok çok teşekkür ediyorum. Bir tanesi burada aramızda. İsmini söyleyemiyorum ama bu güzel eserimizi onlara da armağan ediyoruz.
Türkiye'm hiç bölünmez, Türk'ün sabrı denenmez, asker şakaya gelmez, ölür de boyun eğmez. Mehmet şakaya gelmez, ölür de boyun eğmez. Gördüğümüz her güne, Atatürk'ten bugüne, gururla söylüyoruz, ne mutlu Türk'üm diyene. Gururla söylüyoruz, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Bulanır mı bu ırmak, ezelden beri berrak, kanımızla suladık, asla inmez bu bayrak. Kanımızla suladık, asla inmez bu bayrak. Gördüğümüz her güne, Atatürk'ten bugüne, gururla söylüyoruz, Ne mutlu Türk'üm diyene. Gururla söylüyoruz hep birlikte. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gitmek ne zormuş anne. Daha dün gibi hatırlıyorum kokunu. Senin o kollarında yatarken daha dün gibi hatırlıyorum. Peki ya sen? Sen hatırlıyor musun anne? Bak şimdi, bak şimdi oğlun asker. Allah'ın izniyle geldim, Allah'ın izniyle geri döneceğim. Olur da dönemezsem sen hakkını helal et annem. Bilirim zor, sakın ağlama. Sarıl tabutuma, sarıl al bayrağıma. Vatan sağ olsun de annem, vatan sağ olsun de. Ben hayatım boyunca bir bayrak tanıyorum. Yüzüme vurur sıcaklığı. Can yoldaşım, rüyalarımın altın tacı. O bayrak ki ay yıldız demek. O bayrak ki şehit demek. O bayrak şan demek. O bayrak şeref demek. O bayrak barış demek. O bayrak Türkiye demek. Ona, ona bir kalleş eli asla değmeyecek. Asla. Gördüğümüz her güne, Atatürk'ten bugüne, gururla söylüyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gururla söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, yüreğinize sağlık değerli dostlar. Ekip arkadaşlarıma gelsin o güzel alkışlarınız. Evet, veda konuşmalarımızı yapalım değerli dostlar. Programımızın sonuna geldik. Böyle hemen başlayalım.
Gerçekten çok güzel bir program oldu. Allahü Teala vatan hainlerine inşallah bir daha fırsat vermez. Bu halkın sabrını zorluyorlar ama biz güvenlik güçlerimize saygımızdan, kanunlara saygımızdan her zaman kendimizi frenliyoruz. Bu akşam bizleri izlemekte olan tüm seyircilerimize saygı ve sevgilerimi yollarken bana her zaman köprü olan değerli halk şairimiz Zeynel abime teşekkür ediyorum ve yine Çorumlular Federasyonu Başkanı, Çorum Dernekler Federasyonu Başkanı, benim değerli sponsorum Cemil Yaşkabak abime saygı ve selamlarımı gönderiyorum buradan. Kızım, sana da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Kendine yakışır bir programın oldu.
Estağfurullah. Hep birlikte, hep birlikte yaptık. Birlikten kuvvet doğar derler. Biz hep birlikte iyiyiz, hep birlikte iriyiz, hep birlikte diriyiz. Biz birlikte olduğumuz sürece de bizi asla bölemezler, asla bozamazlar, oyuna getiremezler. Biz yüce Türk milletiyiz, asla bozamazlar. Buyurun Sadık Ak.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bugün bu akşam stüdyomuzda bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Ekranları başındaki dostlara teşekkür ediyorum. Sizleri de kutluyorum böyle bir oluşuma destek oldunuz, örnek oldunuz. Birlik ve beraberlik adına bir kez daha sizleri kutluyorum. Kanal yönetimimizi kutluyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Tabii duyarlı davranıp stüdyoya kadar gelen sanatçı abilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Benimkisi sadece bir fikirdi. Onu bu kadar renklendiren, bu kadar güzelleştiren öncelikle sizler ve sizlerdiniz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Ayağınıza sağlık. Sevgili Şule.
Ee, öncelikle bir insan olarak, bir vatandaş olarak, e, ayrıca İlke T V programcıları olarak bugün bu amaçla burada hep birlikte olduğumuz için e, gerçekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. E, buna fırsat verdiğiniz için Aslanım size, yayın yönetmenimize çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu saatlere kadar izleyen ekran başındaki izleyicilerimize, stüdyodaki konuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık sevgili kardeşim. Yolun açık olsun, başarıların daim olsun diyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Zeynel Parmaksız.
Sevgili Aslı bacım, ben kendime göre bir veda edeyim.
Tabii ki.
En başta, en başta sevgili Rüştü Şeker, askerimiz, polisimiz bizim için dağlarda, tepelerde çile çeker.
Hemen yazar oturduğu yerde, onu biliyoruz.
Onlara Rabbim güç kuvvet versin. Vallahi Sadık Ak, sana da her şeyin en güzeli hak. Burada tanıdım şöyle kızı. İçinizde olmaz inşallah sızı. Bir yanda Elif, bir yanda Şevket Doğan. Olmaz inşallah bir kaşık suda bizleri boğan. Her zaman burada aramızda zaten bizim Şevket Doğan ağam. <laughs> Ben şu an engelli bir Hüseyin abim var, Ümraniye'den izliyormuş. Buradan saygı, sevgi, selam gönderelim ona. Ayağı kesik Hüseyin abimin. Ee, ve önce şunu söyleyeyim. Her pazar saat on yatmaya son Gönül İlke T V ekran başına kon. Ondan sonra yöremiz, töremizi izle. İzlemeye devam edin. İzleyerek desteklerinizi bekliyoruz. Zaten izleniyoruz. Biz bunun farkındayız.
Evet.
Allah kurban olduğum Allah'ım o güzel kalbine gönlüne versin bundan sonraki yaşamında. Şu program on numara program oldu.
Çok teşekkür ederim.
Dostlarımızla bir arada, merhem olabildiysek kanayan yarada hepimiz her zaman oluruz biz burada. Biz vatan aşkıyla, bayrak aşkıyla yanıp tutuşan insanlarız.
İnşallah.
Biz ilhamı alırız sevda elinden, kalemde düşmez elimden, nameler de dökülür dilimden. Yazarız biz ozan şairler böyle sevda nameleri. Elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Ne zaman alo desen yedi yirmi dört ara, düşme hiçbir zaman dara. Biraz da şu programlar olsa da kazansak para, değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim. Sonunu yine bağladınız.
E, önce yönetim kurulu başkanımız sevgili Yunus Bey'e, genel yayın yönetmenimiz Hasan Dağlı, Doğan Ülkü, teknik müdürüm Şenel abi, kameraman arkadaşlarım ve klavyede bağlamada dostlarım ve sizler hepinizin ayağına sağlık, Rabbim çektirmesin darlık, bir ömür hepimizde olsun varlık diyorum, saygılar sunuyorum.
Amin. Teşekkür ediyoruz Zeynel Parmaksız. Şevket Doğan ve Elif Doğan.
Ben de kendime göre Şevket Doğan usulü veda edeyim. Allah'ım herkese merhamet versin. Merhametsiz olan insanlar zaten nerede olursa olsun kötü insanlardır. Allah'ım herkesin kalbine, yüreğine merhamet versin. Ben tüm kötü insanlara ve zaten öbürkülere sadece kendimce şöyle söylüyorum. Hadi lan işine. Bizi yıkamazsınız, bizi bölemezsiniz.
Bu saatlere kadar bizleri izleyen, yalnız bırakmayan tüm gönül dostlarına teşekkür ediyoruz. Genel stüdyomuzda olsun, genelse televizyon başında olsun. Hepinize çok sağ olun. Bizler hepimiz, hepimiz vatanız. Hepimiz biriz, hepimiz diriz. Ölmeyeceğiz, öldüremeyeceksiniz diyorum. Allah'ım hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim herkesin gönlünden kibri, bencilliği yok etsin ve herkesin yüreğine merhamet versin diyorum. Cumartesi akşamları saatler yirmi otuzda görüşmek üzere diliyorum. Ne diyeyim? Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, bu saatlere kadar bizleri bulunduğunuz mekanlara misafir ettiniz. Bugünlük bizlerden bu kadar diyoruz. Sevgili sanatçı arkadaşlarıma şöyle güçlü bir alkış rica ediyorum sizlerden. İlke T V ailesine çok teşekkür ediyorum. on numara bir program çıkarttılar bizlere bugün. Kamerasından, e, kantininden, rejisinden hepsine çok çok teşekkürler. Yönetim Kurulu Başkanımıza ve yönetimdeki büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarım, onlar benim yol arkadaşlarım. Bir sanatçıyı söyleten sazcısıdır. Sevgili Yalçın Gök, Şakir Yılmaz, ikinize de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, sizleri çok seviyorum. Buraya kadar geldiniz, ayaklarınıza, yüreğinize sağlık, şenlendirdiniz, renklerdir, renklendirdiniz. Bir olduğumuzu, iri olduğumuzu gösterdiniz. Ben her zaman diyorum, her zaman da söyleyeceğim, bundan sonra da söyleyeceğim. Kesinlikle bir e, sesimi kesmeyeceğim. E, bunların dirisi kalleş, ölüsü leştir.
Ama sizlerden bir şey daha rica etmek istiyorum. Ee, P K K ile, terör ile Kürt halkını karıştırmayın lütfen. Gerçekten memleketini seven, Türkiye'yi seven Kürt kardeşlerimiz var. Biz Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle biz kardeşiz. Çanakkale'de şehitlerimiz koyun koyuna yatıyorlar. Onlara kesinlikle saygısızlık etmeyin. Biz hepimiz Türkiye'yiz. Biz hepimiz vatanız, hepimiz biriz. Biz böyle iyiyiz. Bizi bölmeye kimsenin gücü yetmez diyorum. Kendinize çok iyi bakın diyerekten onuncu yıl marşı istiyorum. Tekrardan onunla veda edelim. Ekran başından çok istek vardı. Hazır mı? Haftaya aynı saatte görüşmek üzere Tekin amcacığım. Ellerinden öpüyorum. Haftaya sözüm olsun okuyacağım. Haydi bakalım bayraklarımız son kez dalgalansın değerli dostlar. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz.